Sevgili izleyenler, İşte Güvenliğe hoş geldiniz. A sınıfı iş güvenliği uzmanı Muharrem Coşkun bizlerle. Geçen bölümümüzden devam edeceğiz. Kaldığımız yerden acil durum yönetmeliği ile ilgili konuşuyorduk. Bu bağlamda acil durum planının hazırlanması konusuna gelmiştik. Yine çok önemli bir konu. Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii öncelikle iş yerindeki acil durumların belirlenmesi daha en baştan iş yerinin kuruluş aşamasından, inşa aşamasından planlanması gerekir. Çünkü acil durumlarla ilgili yapısal önlemler alınması gerekebilir. Bu nedenle çok eski yapılarda çok fazla e, bu uygulanamıyor. Ama yeni yapılarda halihazırda örneğin mesela binaların yangından korunması yönetmeliğine uygun halde yapılıyorlar. Diğer bir konu ise iş yerindeki acil durum ve haller belirleniyor. Daha sonra işveren bu acil durum ve hallere yönelik önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler alır. Bu görevleri yerine getirecek ekipleri belirler. Ekiplerden sonra e, acil durum ve tahliye yöntemlerini oluşturur. Dokümantasyonu hazırlar, kağıda döker. Tatbikatları uygular ve ne zaman nasıl yenileceğini belirleyerekten e, acil durum planının hazırlanmasını tamamlamış olur.
Acil durum nasıl belirlenir?
Acil durum, e, acil durum hallerini önceden risk analizleriyle tespit edilir. Yani iş yerinde bizim acil durum halleri neler olabilir? İşte yanıcı maddeler çoksa işte yangın bizim için birinci öncelikli olur. Veya o iş yeri deprem kuşağında bulunduğu biliniyorsa ve bina çok eski ise, çok sağlam olduğundan emin de, değil, emin olunmuyorsa depreme karşı acil hallerde ilave olunur. Veyahut da daha önceden e, sel vukuatı yaşamış bir bölgede zemin katta bulunuyorsa iş yerinde selle ilgili önlem alınır. İş yerinde kimyasal maddeler bulunuyorsa e, bunların dökülmesi, yayılması, insanlara sağlığına zarar vermesi düşünülüyorsa bunlarla ilgili acil durum hallerine kimyasal sızıntılar veya e, sabotaj ihtimali yüksek, e, önem derecesi olan bir iş yeri ise e, ulusal e, ulusal e, olarak e, önemli bir iş yeri ise, özellikle e, siyasi bir kimliği olan bir iş yeri ise bu sefer de sabotaj ihtimalini ön plana tutulması gerekiyor.
İşveren önleyici ve sınırlandırıcı ne tarz önlemler alır?
İşveren iş yerindeki acil halleri belirledikten sonra acil durumlar, acil hallerin olumsuz etkilerini sınırlandırmak ve önlemek için e, ölçüm ve değerlendirmeler yapar. E, tedbirleri alırken de öncelikle toplu korumaya esas alması gerekir. Yani bireysel korumadan ziyade iş yerinde toplu korumalara önem vermesi gerekiyor.
Acil durum müdahalesi ve tahliyesi nasıl yapılıyor?
İşveren iş yerindeki acil halleri belirledikten sonra önleme, kurtarma, ilk yardım, tahliye gibi yöntemleri belirler. Bu yöntemlerin başarıyla uygulanabilmesi için yazılı talimatlar hazırlar. Tahliye için talimatları hazırladıktan sonra özellikle binada veya iş yerinde yaşlılar, engelliler, özürlüler varsa bunların tahliyesi için özel önlemler alması gerekmektedir. E, tüm bu e, yöntemleri uygularken öncelikle binaların yangından korunması yönetmeliğini de esas almak zorundadır. Ayrıca bu bizim perpa için de geçerli. Binada bulunan müşteri veya diğer ziyaretçilerin de tahliyesini özellikle düşünmek durumundadır.
Acil durum ekiplerinde görevlendirilecek olan personel nasıl belirleniyor?
Şimdi bunları e, yönetmelik rakamlarla belirlemiş. Öncelikle arama, kurtarma, tahliye ve yangınla mücadele için iş yerlerinin tehlike sınıflarına göre e, bir sınırlandırma, minimum sınırlandırma getirmiştir. Örneğin e, çok tehlikeli iş yerlerinde bu arama, kurtarma, tahliye ve yangınla mücadele için her otuz kişide bir kişi görevlendirmek gerekiyor. Tehlikeli sınıfta olanlara her kırk kişide bir kişi görevlendirilmeli. Az tehlikeli sınıfta ise her elli kişide bir kişi görevlendirilir. Bu otuz, kırk ve elli kişiyi aşan kısımlarda ikinci kişiler devreye girer. Yani örneğin az tehlikeli bir yerde, yüz elli kişilik yerde üç kişi eğer yüz elli bir ise dört kişi anlamına geliyor. İlk yardımcılar ise gene çok tehlikeli ve tehlikeli sınıfta olanlar iş, olan iş yerleri için her on kişide bir, az tehlikeli olan iş yerleri için her yirmi kişide bir ilk yardımcı görevlendirmesi gerekiyor. Nüfusu kalabalık olan iş yerlerinde bu görevli kişilerin başında bir ekip başı oluşturması gerekiyor. Örneğin işte beş tane yangın söndürme ekibi bulunduruyorsa kalabalık bir iş yeri, onun o beş kişiden biri ekip başı oluyor. E, farklı görevlerde bulunan işte yangın söndürme, e, arama kurtarma, ilk yardımcı gibi bunların arasında koordinasyonu sağlayacak bir sorumlu oluşturulması gerekmektedir.
Son olarak ise iş yeri tehlike sınıfı az tehlikeli olup çalışan sayısı da ondan azsa, örneğin e, bir sigorta şirketi veya hukuk müşavirliği veya mali müşavirlik iş yerinin ve nüfusunun yedi olduğunu düşünürsek, birinci fıkrada anlatmış olduğumuz bu arama, kurtarma, tahliye ve yangınla mücadeleyi sadece bir kişinin yapabileceğini de öngörmektedir.
Acil durum planının dokümantasyonu nasıl olmalı?
Acil durum planı hazırlarken öncelikle iş yerinin ünvanı, adı, adresi olmalı. Bu acil durum planını hazırlayan kişinin adı, soyadı ve ünvanı olmalı. Bu acil durum planının geçerlilik tarihi ve yapılış tarihi yazılmalı. Bu tehlike sınıflarına göre belli yıllarda bir yenilenmesi gerekiyor. Acil durumları, yani acil durum halleri belirtilmeli. Önleyici tedbirler yazılmalı. Bu önleyici tedbirlerin nasıl uygulanacağına dair talimatları oluşturulmalı. Ardından görevli kişiler belirlenmeli. Bu görevli kişilerin adı, soyadı, ünvanı, iletişim bilgileri, adresleri sağlanmalı, yazılmalı. Acil durum ekipmanlarının bulunduğu yerler bir kroki şeklinde belirtilmeli. Hangi yangın tüpü veya hortumun nerede bulunduğuna dair. İlk yardım ekipmanlarının nerede bulunduğuna dair krokiler belirlenmeli. Ee, çalışan kişilerin adı, soyadı, ünvanı ve sorumluluk alanları belirlenmeli. Bir de bina içinde e, kroki bina içinde kolay görünebilir bir yere asılmalı. Çünkü görevli kişiler e, acil bir durumda, acil halde neyi nasıl yapacağını bilebilir ama e, ziyaretçi, gelen ziyaretçiler, müşteriler de bu krokiyle binayı nasıl terk edebileceğini veya acil hallerde hangi ekipmana nasıl ulaşabileceğini e, o e, krokiden bakaraktan öğrenmesi ve görmesi gerekmektedir.
Acil durum ve tahliye tatbikatları nasıl olmalı?
Acil durum tahliye tatbikatları e, öncelikle iş yerindeki acil hallerde görülecek eksikliklerin tespit edilmesi, uygulanabilirliğinin nasıl olduğunu görebilmek için önceden belirlenmiş bir günde planlı tatbikatlar yapılır. Bu tatbikatlarda işte aksayan yönler, e, uygunsuzluklar düzeltici ve önleyici faaliyetlerle belirlenip e, ivedilikle düzeltilmesi gerekir. Tahliye tatbikatından sonra bir rapor hazırlanması istenmektedir. Bu raporda tarihi olması gerekiyor. Bir de e, raporun sonucunda o olumlu olumsuz görüşlerin belirtilmesi gerekiyor. Acil tahliye e, raporu yılda en az bir kere yapılması öngörülmektedir.
PERPA gibi bizim bulunduğumuz binada bu durum çok önemli olmaktadır. E, yönetmelik der ki, birden fazla işletmelerin bulunduğu iş merkezleri veya iş hanlarında acil tahliye tatbikatının koordinasyonu yönetimler tarafından yapılması gerekiyor. Biz de önümüzdeki günlerde ilan edeceğiz. E, tüm Perpa'da acil tahliye tatbikatı yapacağız. Burada bütün yönetimlerin koordinasyonuyla gerçekleşecek bu.
Biraz da acil durum yenileme periyotlarından bahsedelim.
Öncelikle acil hallerin e, belirlendikten sonra acil durum periyotlarını etkileyebilecek binada veya iş yerinde değişiklikler olduysa bir an önce e, değişiklik yapılması gerekmektedir. Atıyorum, örnek vermek gerekirse e, daha önceden biz işte sızıntı olabilecek halleri dile getirmediysek bizim için son sıralarda yer alan bir şey ama daha sonra işletme çalışma şekli veyahut da çalışma yöntemleri değiştirmesinden dolayı kimyasalları kullanıyorsa sızıntı, kimyasalların sızıntılarına karşı acil durum eylem planını revize etmek, yenilemekle yükümlüdür. Böyle bir durum olmadığını farz edelim. Ee, gene yönetmelik e, yapılan acil durum eylem planlarını belli bir periyoda bağlamıştır. Bunda da iş yerinin tehlike sınıflarına göre belirlemektedir. Örneğin çok tehlikeli iş yerlerinde, çok tehlikeli sınıfta bulunan iş yerlerinde e, en geç iki yılda bir, tehlikeli sınıfta bulunan iş yerlerinde en geç dört yılda bir, az tehlikeli sınıfta bulunan iş yerlerinde ise en geç altı yılda bir acil durum eylem planlarının revize edilmesini öngörmektedir.
Birden fazla işverenin olduğu durumlarda acil planı nasıl yapılacak?
Birden fazla işverenin bulunduğu yerlerde e, acil durum eylem planları tüm işverenler bir araya gelerek koordinasyon şeklinde yapabilirler. Bunun yanı sıra e, PERPA gibi e, iş merkezleri, iş hanları ise acil durum eylem planlarını e, ve tahliye planlarının koordinasyonu o iş merkezin veya iş hanlarının yönetimleri tarafından yapılacaktır.
Peki asıl işveren ve alt işveren ilişkilerinin olduğu bir yerde acil durum planı nasıl yapılacak?
Ee, bazı firmalarımızda e, asıl işverenin altında alt işverenler de vardır. Örneğin temizlik işleri, e, yemek ikram işlerine alt işverenlere veriliyor. Böyle bir durumun olduğu yerde asıl e, acil durum eylem planını yapmakla e, asıl işveren sorumludur. Alt işveren ise kendisi iş, kendi işleriyle ilgili veya ona verilen sorumluluk alanıyla ilgili kısımlarda acil durum eylem planı da kendisi yapar.
Acil durum yönetmeliği oldukça önemli bir konu. Son olarak söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii öncelikle bu altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Kanunu'nda acil durum eylem planı ve tahliye planı ayrı bir maddeler halinde belirtilmiştir. Bakın, iş güvenliği veya iş yeri hekimliği hizmetini henüz alma zorunluluğu gelmeyen iş yerlerine dahi acil durum eylem planı ve tahliye planını zorunluluk halinde getirmiştir. Yani şu an Türkiye'de tüm firmaların kendince iş yeri için acil durum eylem planını yapma zorunluluğu vardır. Dolayısıyla e, peki firmalarımız bunu nasıl yapacak? Kısaca toparlayacak olursak, kendi iş yerlerindeki riskleri belirleyerek kendisi için acil haller neler olmalı? Bunları oluşturacak, dokümantasyonunu oluşturacak, kişileri görevlendirecek, tatbikatlar yapacak. Perpa'mıza e, geçecek olursak, perpa e, geçtiğimiz yıl içerisinde acil durum eylem planı ve tahliye planını revize etmiştir. Önümüzdeki günlerde ilan edilecek e, tüm Perpalılara bu acil durum planımızı, hallerimizi ve tahliye planımızı eğitim ve bilgilendirme şeklinde tüm e, perpa üyelerine ve Perpalılara sunulacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz Muharrem Bey, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, işte güvenliğin sonuna geldik. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.